Merhaba, üç çarpı üç zeka küpünün yapılışını anlatacağım size. Evet, gördüğünüz gibi üç çarpı üç zeka küpü şu an görmüş olduğunuz gibi karışık vaziyette. Bunun yapılışını birkaç formülle çözebilirsiniz. Ben o formüllerle yola çıkarak siz de aynı şekilde çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etapta Rubik küpü çözebilmeniz için herhangi bir rengi seçiyorsunuz. Yani fark etmez. İstediğiniz renkten başlayabilirsiniz. Ama e, beyazdan başlarsanız e, çözümü daha kolay olur. Evet, ilk etapta yapmamız gereken beyazdan bir artı. Şu şekilde yapabilirsiniz. Ee, şuraya getireceğiniz beyazı öncelikle şu sağ ya da sol köşeye bu şekilde getirdiğinizde şöyle çevirirseniz üste çıkmış olacak. Bu tarafa getirmek istediğinizde şu yan tarafa çevirirseniz bunu bu şekilde yaptığınızda hizalanmış olur. Şunu da buraya getirebilmeniz için şöyle şu durumda olabilir. E, artı yapmakta serbest çalışabilirsiniz. Herhangi bir formül yok. Şu şekilde artımız oluşmuş oldu. İkinci etap, e, zeka küpünde şu ortadaki kareler kemik kareler dediğimiz, bunlar asla e, istediğiniz kadar çevirin, bunlar e, yer değiştirmez. Dolayısıyla artıyı yaptıktan sonra şuradaki renkleri birbirine uyumlu olması lazım. Sizde uyumlu değilse zaten bizde de öyle görünüyor. Bir kere çevirelim. Şimdi bu ile bu oturdu. Bunlar oturmadı. Devamlı çevirdiğinizde baktınız ki evet, şu şekilde muhakkak iki renk oturmuş olacak. Bu iki renk, oturan iki rengi arkaya doğru verip zeka küpünün olmayan tarafları kendi tarafımıza çevirip ve küpü sol tarafa çekip sağdan şu hareketi yapabilirsiniz. Sol, üst taraf, sol, tekrar yukarı, sağ ve tekrar geriye. Yaptığımızda bütün buradaki renkler oturmuş olacak. Üçüncü aşama olarak şimdi bu köşeleri oturtturmak olacak. Bu köşeleri oturtturabilmemiz için, yani şu şekilde bakın bu köşe oturmuş. Ee, kırmızı ve mavi, yani rengi oturtturmak istediğinizde muhakkak şu ortadaki renk, kemik renklere bakmanız lazım. Yani değişmeyen kareler, kemik kareler dediğimiz. Ee, kırmızı, bu biraz solmuş. Kırmızı, mavi. Kırmızı mavinin köşesini oturtturabilmeniz için hemen kırmızı maviyi buluyorsunuz. Arkadaşlar az önce size demiştim. Ee, neden beyazı ilk etapta seçerseniz kolaylık olur? Şöyle, beyazı renksiz olarak düşünürsek, renksiz olarak düşünürsek şu oturtturacağınız renklerden en azından iki tanesini akılda tutup bunu renksiz olarak kabul edersek en azından renk karmaşası yaşamazsınız. Yani mavi, kırmızı, beyazı önemsemiyoruz. Tam köşenin altına, hizasına getirdiğinizde şu işlemi yapıyorsunuz. Sağ ileri, ön taraf sola, tekrar geriye ve ön taraf yine aynı hizaya. Bu formülü bu köşe oturana kadar tekrarlıyoruz. Sağ, sol, geri, ileri. Sağ, sol, geri, ileri. Evet, bakın bu köşede oturmuş oldu. Şimdi mavi ile turuncu. Mavi ile turuncu burada. Yani bir tur atmış gibi e, olmuş oluyor. Yani bu köşeye gelmiş oluyor. E, alta getirdiğinizde, bir tur attırdığınızda buraya hizalanmış oluyor. Bu kendiliğinden hizalanmış oluyor. Yine aynı formülü uyguluyoruz. İleri, sol, geri, sağ. İleri, sol, geri, sağ. Bakın bu köşede oturmuş oldu. Şimdi turuncu, yeşil. Turuncu, yeşil rengimiz burası. Aynı hizaya getiriyoruz ve formül aynı. İleri, Sol, geri, sağ. Evet, bu köşe de oturmuş oldu. Bütün köşeler oturmuş oldu. Evet, bu ilk, ilk katmanımız olduğu için artık bununla bir işimiz kalmadı. Bunu alt kısma çevirip şu vaziyette devam edebilirsiniz. Bundan sonraki dördüncü aşama olarak şu köşe renkleri oturtturmak. İkinci katmandaki. Bunlar zaten oturmuş oldu. Ee, ma, e, kırmızı, yeşil. Kırmızı, yeşil hmm, başka alana alanda. Neyse, e, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi köşeyi oturtturmak istiyorsanız şuradaki kırmızı renk ve mavi. Bakın. Kırmızı, mavi. Kırmızı, mavi. Kırmızıyı üstteyse kırmızının tersine çeviriyorsunuz. Yani kırmızı, kırmızı. Mavi size baksın. Ve şu formülü uyguluyorsunuz. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf alt kısma ve beyazı buluyorsunuz. Beyaz renk buraya çıkmış. Beyaz rengi kendi tarafınıza çevirdiğinizde solda kaldıysa bunun tersine çeviriyorsunuz. Sağ, yukarı, sol tarafı yukarı kaldırıyorsunuz. Beyazı aynı hizaya getirip aşağı oturtturduğunuzda köşe oturmuş oluyor. Şimdi kırmızı, yeşil. Kırmızı, yeşil ee, başka köşede oturmuş olacak. Onu es geçelim şimdi. Ee, mavi turuncu arkadaşlar. Mavi turuncu. Bakın burada. Mavi yukarıdaysa dediğimiz gibi mavinin tersine getiriyoruz. Turuncu da size baksın. Yine aynı formül. Sağ yukarı. Mavi bu tarafa doğru çeviriyorsunuz. Beyazları aşağı çevirdiğinizde beyaza bakıyoruz. Beyaz yukarı çıkmış yine sol tarafta. Soldaysa sağa çeviriyorsunuz. Beyazları yukarı aldığınızda Tekli beyazı yanına getirip aşağı çektiğimizde bu köşede oturmuş oldu. Evet, tek bir köşemiz kaldı. O da kırmızı yeşil. Kırmızı, kırmızı yeşil burada. Kırmızı üstteyse kırmızının tersine çeviriyoruz. Ve hareket aynı. Bu sefer solda kaldığı için sol üst kırmızı yanına geçiriyoruz. Aşağı beyazı bulduğumuzda sağdaysa sola çevirip yukarı çekip beyazı hizalattırıp aşağı çektiğimizde ikinci katmanımız da oluşmuş oluyor. Evet, ikinci katman da oluştu. Şimdi yukarıda genelde e, bu ikinci katmanı yaptıktan sonra sizin karşınızda muhakkak bir R harfi çıkacak arkadaşlar. Yani sarıdan R şu şekil. Yani bu şekilde olabilir. Yani çevirdiğinizde R. Çevirdiğinizde R harfi e, çıkmış olacak. Çıkmadıysa da e, oluşturabilmek, yani amaç sarıdan artı yapmak. İlerleyelim. Bu şekilde ise şu hareketi yapıyoruz. Ön taraftan sağ, yukarı, sol, aşağı, geriye ve tekrar sol. Evet arkadaşlar, dediğim R harfini yakalamış olduk. Şimdi aynı formül sağ, yukarı, sol, aşağı, üst taraf yine sağ, yine hizalıyoruz. Şimdi bir çizgimizi yaptık. Şimdi kalan yarım artı ve tam artı olacak şekilde. Şimdi R'den sonra böyle bir çizgi oluşması lazım. Çizgiden sonraki formül yine aynı şekilde çizgi bu şekilde duracak vaziyette. Evet. Artımız oluştu. Artı oluştuktan sonra ki e, aşama köşeler olacak. Yani belki e, şimdi bende bu iki köşe oturmamış oldu. Sizde dört köşe oturmamış olabilir. E, dolayısıyla iki köşe kaldıysa yine de e, fark eden bir şey yok. Şu formülü uyguluyorsunuz. Yukarı, Sağ. Evet. Bakın birini e, yapmaya çalışırken muhakkak öbürleri de bozulabilir. Bunları hiç dikkate almayın. E, köşe oturana kadar siz devamlı bu formül sağ üst, üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf yine sol, aşağı, sol ve çeviriyoruz. Bunu tekrar tekrar aynı formülü uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Oluşana kadar, köşe oturana kadar devamlı bu formül uygulanacak. Bakın burada az önceki e, söylemek istediğim buydu. Birini yapmaya çalışırken öbürleri de bozulabilir. Bu küpün yerine oturmaya çalıştığını gösteriyor. Evet arkadaşlar. Evet. Bu şekilde küpümüz oluşmuş oldu.